Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir deneme videosuyla karşınızdayım. Buradan takım yönetimi diyelim. Cristiano Ronaldo ve Messi şu an kadromuzda, Hull City'nin kadrosunda. Bakalım Cristiano Ronaldo ve Messi Hull City'yi İngiltere Premier Ligi'ne çıkartabilecek mi, ona bakacağız. Ve kupada Hull City neler yapacak ona bakacağız. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi ben videoyu kesiyorum. Sezon sonunda bakalım Ronaldo ve Messi Hull City'yi nereye taşıyacak? İki oyuncudan hangisi daha başarılı olacak onu göreceğiz. Evet dostlar, tekrardan karşınızdayım. Şu an sezon bitti. Bakalım Hull City, Messi ve Ronaldo ile neler yapmış bir, bir sezonda ona bakalım. Hemen şuradan oyuncu kayıtları diyelim. Gördüğünüz gibi Messi ve Ronaldo kırk sekiz maça çıkmışlar ikisi. Cristiano Ronaldo on altı gol atmış, on asist yapmış. Messi kırk sekiz maçta elli bir gol atmış, on iki asist yapmış. Yani Messi kırılmadık rekor bırakmamış. Öyle görünüyor. Şimdi oyun planına bakalım. Bu şekilde oynadılar Ronaldo ve Messi sezon boyunca. Yani Messi'nin sahip olduğu rakamlar inanılmaz. Şimdi bakalım müsabaka bilgisine gireceğiz. Evet, geldik müsabaka bilgisine. Şimdi öncelikle kupaya bakacağız. Gol sıralaması. Messi iki gol atmış kupada. Ronaldo var mı? Yok. Şimdi fikstüre bakıyoruz. Kazanan Aston Villa olmuş üç sıfır. Biz başlarda elendik. İkinci turdan sonra bir şey yazıyordu ama elendik başlarda, neyse. Şimdi geldik lige. Öncelikle asist sıralaması. Asist sıralamasında Messi on iki asist yapmış. Ronaldo dokuz asiste kalmış. Bireysel unvanlar. Sezon oyuncusu Messi, gol kralı Messi, en iyi menajer Rooney. Rooney'i seçmiştim. Sezonun takımı Messi, Ronaldo var. Şimdi asiste bakmıştık değil mi? Evet. Şimdi gol sıralamasına bakacağız. Gol sıralamasında Messi kırk dokuz gol atmış ligde. Muhteşem bir rakam. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Adam kırılmadık rekor bırakmıyor. Beşiktaş videosunda da öyle oldu. Yani Messi Ronaldo ile yarıştığı zaman açık ara kendini belli ediyor. Bilmiyorum, oyunda artık daha mı güçlü yapmışlar bilemiyorum. Ronaldo on altı golde kalmış. Evet, şimdi tabloya geldik. Hull City yüz yirmi beş puanla şampiyon oldu. En yakın takipçisi doksan yedi puanda kaldı. kırk bir galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyet, seksen dört gol atıp yirmi üç gol yedi. Averaj altmış bir. Yani bütün takımların farkı, farkı attı Hull City. Yani Ronaldo ile Messi'nin olması Hull City'yi başarılı yaptı. Bu şekildeydi dostlar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.